Hepinize merhaba arkadaşlar, merhaba. Şimdi nerede başlamak istediğimizi seçiyoruz. Şöyle güzel bir yer seçeceğim. Öyle kötü bir yer seçmek istemiyorum. Abandoned Villa. Taigabay en güzeli. Arkadaşlar <clears throat> çok iyi bir dünya oluşturuyoruz. Video serimiz var artık. Minecraft. Kendi ülkemi kurdum diye 10 bölümden oluşacak. 10. bölümden sonra devam ettirir miyim? Kime kalmış? Bakalım o odanın neresinde başlayacağız. Tamam. Ölüyorduk lan. <laughs> Daha yeni başladık oğlum, bir sakin ol Simico. Şöyle deniz kıyısına bir ev yapmamız yok mu be? Senin kilidin açıldı mı? Kısalım. Minecraft eski Minecraft değil arkadaşlar. Gelmeyin, çok acı. 50 milyar Scoville. Gelmeyin. Ev yapma alanı arıyoruz. Bir temel atalım. Şu Baret. Seçeceğim yeri suda yürüyünce erkekler. Barut. Abi düşünün barut. Abi doluşken işaret. Oo tamam. Alan bulduk. Mekan ürün tanıtım. 3 farklı yer var. Biz burayı seçiyoruz tabii. Hemen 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 yer arıyoruz ya. Ev yapacağız, yer yok. Ben yaparım lan. Ben yer yapacağım. Oo çok acı, gelmeyin. Çok acı.
Ya iki tane mi yaptım ben malım? Hemen hemen hemen. Evime iki tane koyacağım her şeyden falan, sandık mandık. Hemen hemen hemen. Biraz toprak kazalım. Alan yapacağız ya evimiz için. Ama böyle kazarak alan açacağız ya da topladığımız topraklarla kendimiz alan yapacağız. Biraz toprak kazmamız lazım. Kendi ülkemizi sürekli böyle kuracağız. Video başına 3 kere game mode kullanma hakkımız var bu arada arkadaşlar. Onda da her seferinde sadece bir stack eşya alma. Elmas, altın öyle şeyler dışında tabi. Öyle şeyler varsa yakarım ortalığı çünkü. Ortalık aglar. Ortalık üzgün. Alan yaptık bile. Dur, yanlış yerden başladık. 40 tane falan toprak kırdık. 2 saniyede.
Hangi ağaç olduğu umurumda değil. Hiçbir umurumda değil. Şu ağaçmış, bu ağaçmış, baban ağaçmış. Baban ağaç mı senin? Onu da ver istersen. İştom barad. Abidun diş duş diş barad. Bu videoluk evimizi yapıp bırakacağım. Öbür şeyler bir sonraki videolarda. Otomatik yerleştirme diye bir şey mi açık? Açık da ben mi bilmiyorum. Şu ev yapacağız. Bir kere ev yaptır. Ağaçlar ya. Ağaçlar bir kere ev yaptırmadı. Duş duş barıd. Egin duş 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 barıd. Tamam. Birleşik olsun. Olacak o kadar.
Kaç dakika olmuş? 9. Aslında bir maden falan da yapabiliriz de neyse. Evimizin için düzenleriz. Taş maç kırarız. Evimizi düzenleriz. Ondan sonra video ya görüşürüz kendimize öbe öbe. Ben bu arada video dışında da oynayacağım arkadaşlar. Elmas bulursam kayda girerim video dışında. Her zaman kayıt açık olacak. Ben kapalı olacağım ama. Muslim. Digidu, bıgıdu, gıbıdı gaba. Aklımda çok iyi bir şey var. Şimdi işimiz var. Odun. Odun. Olur ya. Allah can kanka da. İşimiz var işimiz. Yapı ustaları. <laughs> Yapı ustaları diye kanal açmayan ne olsun. Vardır öyle kanallar. Yoksa ben gay gay. <laughs> Bu kadar diyorum sana. Bu kadar eminim öyle bir kanal olduğundan. Gece oldu. Ve dur bir. Bugünkü ilk şeyimizi kullanıyoruz. Neydi? Bir sonraki videoya aktarım yapabiliyoruz ha. Onu söyleyeyim. Mesela bugün iki kere kullanacağım mesela. Hiç odun harcamak istemiyorum.
Kapı alacağım bir stek. İki tane yatak alacağım ona. Ona izin var. Hatta olmasın mı? Markete girdim. Market falan da olacak. He. Bir uyuyalım ilk önce ya. Sabah ola hayır ola baban ola gayr ola. Ne diyorum lan ben? Bu fazla kapıları niyetine kullanacağım. Şaraf. Biraz odun. Aslında güzel bir seed seçmişim ya. Her seed'in altında. Kar seed'i var, buz seed'i var. Sonra açık seed var, kapalı seed var, babaannem var. Seni anneannemi de getireceğiz bu seed'i. Aileyi topluyoruz. Bir buhçemiz var. Bir taraf çiçekli, bir tarafsa kör, bir tarafta gökkuşağı, bir tarafsa kör. Bak olmasaydın insan. Ümreden.
Çiğ köfteci oldum. Bir çiğ oydum. Çadırla oydum. Rakamlar oldu. Bir iki dakika verin, çiğ köftecileri konuşamaz, dilleri tutulmuş. Can çiğ köfte hatırını yerim. Pamuk aşkım aşk. Anneannelerine var ki anneannenden gari. Nasıl şarkı söylüyorum arkadaşlar? Semih Rap. El Musto. Böyle yapacağım. Lan. Git git git. Ben de varım. Ben varım diyor. Anneannen de var. Ev yaptık be. Bu ağacı sökeyim, o bana yeter. Bu ağacı söktükten sonra fırın yapmak için 18 taş. 10, 10, 10, 10, 10, 18. Kuru fasulye. Blink, blink. Başlıyoruz kazmaya.
Allah. Oğlum dur bir. Demir çıktı. Karşımdakini kıracağım ilk. Oğlum tabi niye yeri deliyim boşuna. Şuraları kırayım, en son altımı kıracağım. Mal mıyım oğlum ben? Neyim var ki rapten gari diyor sanki adam. <laughs> Babam iyi ki duymadı. Bu demirin yoyu bir sonraki bölüm kırıyoruz. Rabiden gari vincengı ve motorunu hatırladım. Hatırlamasaydın lan. Dur dur dur. Hatta dur biraz. <laughs> Saldırı yapıyorum. İlk defa kendimle dalga geçtim. <laughs> Bir yudumluk bir yudum bir bir bir. Boblo orduların bobloları bir bim bim bom bam bir gangi. Fincan fincan fincanı findim. Fin yudumluk aşkım fini farpo. Forku tortuların harkilaları gidi harki patti kuri laki bukki ana dikuki. Pettukura tastı berigado. Puştukurlalı kındar dikaları pati kurdi petnengadi. Şöyle. Sandığı en son yapacağız. Hemen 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 bir sonraki bölüme bırakır mıyım sizce ben bunu? Of var ya. İlk madenimiz şak şak şuk şuk.
Yakıtı koy. Babanı doy. Babayla doy. Anay. Anay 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 nanay. Nanay. Nanay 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 nanay. Nanay nanay babay. Nanay daday buday buday. Durla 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 durla. Ha çık bir. Bot. Budi budi bud budi bu bu budi. Budi di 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 bu bu budi. Evimizin dibindeki ağacı bir sökelim. Evimizden dökelim. Evimiz. Arkadaşlar çok iyi şarkı söylüyorum. Uz el babo. Uz el yar. Artık madenci olduk. Sınıfları madendik. Şimdi madenci olduk. Sınıfları madendik. Gusam mı guzam? Guzam. Sınıfları guzdurduk. Hadi 3 olsun. Kasa. Şimdi 3. hakkımızı kullanıyoruz. Anladım ki böyle olmayacak. 3. hak. Hemen şöyle. Video ne kadar oldu lan? 24 dakika mı? Oo, iyi olmuş. İyi olmuş. Uzun sürmüş video. İyi video, kalite. Tecavüz. Yukarılara koyacağız. <laughs> Sanki çok fark etti. Tamam. Arkadaşlar hemen bekleyin. Geri giriyoruz. Oyunlarımı görmemeniz için yaptım. Minecraft'ta herkes bıraksın. Sadece ben oynayayım. Fikrim bu. Nasıl fikir arkadaşlar?
Diyelim. <clears throat> Ne yaptık diyelim. Şu açılıyor mu? Tamam. Şunda şunlar duracak. Şurası madenden topladığımız her şeyi dur. Şurası da çöp. Dur. Burası maden ve odun şeyleri. Tamam arkadaşlar. Görüşürüz. Evimizi bir dışarıdan göstereyim. Sabah olsun. Gece boyunca uyuyor. Ama ev güzel oldu be. Bir şey olmaz. Evimiz dışarıdan böyle görünüyor. <laughs> Yamuk yumuk görünse de bir şey olmaz. Yine de iç tasarımı çok güzel olan bir ev. İki blok şurayı yatak olsun diye özel olarak yaptım. Bu evin ikinci katını üçüncü bölümde yapmayı planlıyorum. İkinci bölüm madene dayalı bir bölüm olacak. Haydi görüşürüz.